Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün açık vizon bir yazmamız var. Ee, şimdiye kadar sizlerle hiç kenarına model yapmadık. İlk defa e, bu yazmamızın kenarına bugün model başlayacağız inşallah. Kolay bir model, zor değil. Bir sıralı oya yapacağız. Yeni başlayan arkadaşlarım da gene bu modeli yapabilirler rahatlıkla. Sık iğnesi, artırması, eksiltmesi olmayan bir model olacak. Ee, burada yazmam, e, yazmamın içerisindeki renkler bordo, mavi, yeşilin tonları var, kahverengi var. E, ben elimde olan iplerden şöyle hazırladım. Gül kurusunun tonları var. Yani gül kurusu ve bordo olarak tonlamışlar. Ben ikisini de kullanacağım. E, sadece şuradaki rengimi kullanmayacağım. Bunun e, bende yakın rengi var ama birebir aynısını bulabilirsem bulduktan sonra başlamayı düşünüyorum bu renkle ilgili olarak. Zaten bu yazmada yapacağımız modelimizde sıra şeklinde gidecek ve iki tane ana renk olacak. Onun için bordo ile yapalım. Yazmam Reyhan İpek. Şöyle bakın, Reyhan İpek. Şu bordonun olduğu, çok olduğu kısımlardan göstereyim. Şurasından açıp gösterelim. Tonlamaları görürsünüz. Şöyle gül kurusu var elimde. Leylak marka yüz kırk iki. Bir de bunun dediğim gibi şuradaki kısımları bordo. Bordomda Altın Başak yedi yüz doksan. Bunun çok güzel bir rengi var. Eğer bordo düşünen arkadaşlarım varsa araştırsınlar. Yeşilim Altın Başak iki ve şöyle bir hardal sarım var. Bu da Altın Başak dört yüz yirmi sekiz. Ee, şöyle şuralarda bakın. Hardal sarıları da var içerisinde. Yeşille hemen zürafalarımı yapayım. Modelimize başlayalım. Bir tane zürafa geldim. Buna hemen geri dönüyorum. Buraya bir tane şöyle uzun bir pırpır yapacağım. Yani uzun, şöyle şu kadar uzunluk yeterli. Bakın. Bu uzunlukta bir pırpır yaptım. Yandakine geliyorum. Bu kısmı bir günde bitirebilirsiniz. Hemen bir, iki, üç ve şu dördüncüye geri döneceğiz. dört. Dördüncüye geri dönüyorum. Buradaki pırpırım gibi aynı uzunlukta gene buraya pırpır yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Dördüncüye geri dönüyorum. Yani arada da bir modelimiz yok. Ara modelimiz yok. Aralarda böyle zürafalı geçişler yapıyoruz. Ee, bir pırpır bırakıp ilerliyoruz. Şöyle boyutunu ayarladıktan sonra iyice sıkılaştırıyorum. Bu şekilde devam edip gideceğim. Üst sıramıza şu açık tonlarda bir gül kurusuyla başlayacağız. Evet, tabanlarımı böylece ilerledim. Şimdi hemen ipimi buradan tutturuyorum. üç tane şöyle pırpır yapacağım. Çok büyük değil buradaki pırpırlarımız. Normal büyüklükte yani. Şöyle iki ve üç. Ve kesiyorum. Bakın ip artıklarımız belli değil. Şimdi burada ip kopartmak istemezsek eğer, ben soldan sağa geldiğim için buradan atlatma yaparak yapabilirim. Eğer ipi kopartmak istemezsem, yani kesmek istemezsem, onu da şöyle yapacağız.
Üç tane yaptık ya. Üç tanemizi yaptıktan sonra şu yandakine buradan atla, atlatma yapıyorum. Şöyle tekrar buraya da gene üç tane yapacağım. iki ve üç. Yukarıya doğru şöyle kaldırıyorum. Tabi bunlar bittikten sonra hepsini tek seferde keseceğim. Atlatma yapmak isteyenler de bu şekilde gidebilirler. Ee, zaman olarak tabii ki daha şey olur. Daha çabuk yapılıp böyle pıtır pıtır gidilebilir. Evet, ben biraz ilerledim. Şimdi şuradan üst sıramızda da aynı şekilde bir sarımız olacak. Sarı rengimle ortadaki şöyle ortadaki pırpırıma geliyorum. Buraya üç tane pırpır yapacağım. iki ve üç. Gene buradan yandakinin orta e, pırpırına geçiyorum. Yandaki modelin. Buraya da yine üç tane yapacağım. Böyle atlatarak e, kesmek bu modelde daha kolay olacak. Tek tek yaparsak e, model çok sık olduğu için bizim çok çok fazla zamanımızı alabilir. İp atlatmak daha iyi. En sonuncuyu da şöyle iyice sıkıca yapayım. Ben burayı bu şekilde devam edip gideceğim. Aradaki iplerimi de keseceğim hanımlar. Bir üst sıramızda da böyle koyu bir bordo kullanacağız. Evet hanımlar, şöyle alt kısımlarımı henüz ütülemedim ama bu şekilde bakın kır çiçekleri gibi ilerleyen bir model. Şimdi bu en üst kısmında siyah varsa elinizde siyah da kullanabilirsiniz. Ben yazmamın içerisinde gül kurusu ve bordo yani tonlaması vardı ya. Ondan dolayı burada bordo kullanacağım. Çok koyu bir rengi var buradaki bordomun, bakın.
Bu en ortadaki pırpırıma geliyorum. Hemen bir düğüm attım. İki kez dolayarak yapacağım burayı. Şöyle bir ve iki tane olacak şekilde sık iğne yapıyorum buraya. Yandakine geçiyorum. Yine burayı da atlatarak yapalım. Geldikten sonra iki kez hemen dibine sık iğnelerini yapıyorum. Üst üste olmayacak kesinlikle sık iğnelerimiz, dip dibe olacak. Burayı da bu şekilde devam edip gideceğim. Evet, en son haliyle <clears throat> uçlarındakileri de tamamladım. Bakın böyle püskül püskül böyle salkım saçak duran bir modelimiz oldu. Bence çok şirin görünüyor. Yapımı da oldukça kolay. Ama tabii ki sık olduğu için zaman alıyor yani. Gene çok sık çünkü buraları. Bu modeli yaparken çok fazla ip kopartıyoruz hanımlar. Hep ip kopartarak gidiyoruz ya, onun için. Özellikle düğümlerinizin çok çok sıkı olması gerekiyor. E, çünkü kopartıyoruz yani herhangi bir sorunla yaşa-, e, karşılaşmamak için buradaki düğümleri çok sıkı yapmak gerekiyor. Burası ön tarafıydı. Benim yaptığım ön tarafım burası. Bir de şu taraftan tutayım. İki taraflı gene kullanabilirsiniz. Her iki tarafını da kullanabilirsiniz bu modelin. Burası da arka taraftan görüntüsü. Renklerin uyumu da gayet güzel oldu. Ee, benim elimde siyah rengim yoktu. Uç kısımlarını siyah da yapabilirsiniz. Mesela özellikle bu yazmada e, çiçeklerin hepsinin kenarlarında siyahla kontür geçilmiş ya. Şu siyah şeritler var, bakın çizgiler. E, uç kısımlarında siyah da kullanabilirsiniz. Eğer bu model böyle bir yazmanız varsa, böyle bir model yapacaksanız uç tohumlarını öyle yapabilirsiniz. Ben bu modeli yapıyor olsaydım iki yüz elli T L civarında yapabilirdim hanımlar. Yazması ve ipleri yine karşı taraftan olmak şartıyla. E, tabii ki bunlar en aşağı fiyatlar. Söyleyebileceğim en minimum fiyatlar bunlar olurdu. Yazmamı bir açayım. Bu yazmamdan, e, bu desenimden daha doğrusu elimde birkaç tane var. E, fazla e, aynı desenden yanlışlıkla mı oldu? Fazla gönderilmiş galiba. Belki bunların bir ya da iki tanesini gene e, böyle satışa çıkartabilirim. Ya da kenarlarını oya yapıp o şekilde yapılmış şekliyle de e, satışa çıkartabilirim. Onu kanalımda duyururum eğer öyle bir şey yapacak olursam hanımlar. Yaparım diye düşünüyorsanız eğer e, videoyu kaydetmeyi unutmayın. Yapacağını, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa yine onlara da bu videoyu gönderebilirsiniz. Yazmamızın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Salkım saçak modelleri sevenler için çok güzel. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hanımlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.